Triss'in bir yani Witcher'ın toplamda Sapkowski'nin evreni mi Tolkien'in evrenini mi daha çok seviyorsun? Valla ben o kadar nefret ettim ki çok az şey bildiğimi fark ettim. Şöyle baktım ekrana böyle bir. Aa, ben Witcher izliyorum. İyi yayınlar. İyi, görüşmek üzere efendim. Teşekkür ederiz. Witcher izledim mi? 2 bölüm seyrettim Witcher'ı. 2 bölüm seyrettim. Çok iyi gitmiyor şu an. Hatta bayağı kötü gidiyor. Bayağı kötü gidiyor yani. Bayağı kötü gidiyor yani. Zaten bok gibi gözüküyordu. Benim azıcık da olsa umudum vardı ama artık yani iki bölümü seyrettikten sonra pek bir umudum kalmadı devamına karşı yani. Neden kötü gidiyor çok merak ettim. Neden kötü gidiyor? Çünkü kitapları okumamış olsaydım ciddi anlamda anlatılan hikayeyle ilgili hiçbir fikrim olmazdı ne anlatıldığıyla ilgili. İki bölüm seyrettim şu an. İki bölümde olan biten olay sayısı o kadar az ki yani ve o kadar kötü anlatılmış ki kitaptaki bazı olaylar o kadar böyle altı boşaltılarak anlatılmış ki gerçekten. Hani seyretseydim bu muymuş lan Witcher derdim ya. Ha, Witcher bu muymuş? Bir şey de değilmiş oğlum Witcher ya, bu ne ki falan filan derdim yani. Kitaplar nasıl bu arada abi ya? İlk iki kitap çok güzel. İlk kitap çok çok güzel. Üçüncü kitapta olay romana dönüyor. İlk kitap kısa öyküler çünkü topluluğu. Üçüncü kitaptan itibaren romana dönüyor. Ben üçüncü kitabı bitirdim. Dördüncü kitaba geçtim. Dördüncü kitabın son 100 sayfası falan artık katlanamaz bir noktaya geldi benim için. Kitap saldım. Yani sonrasında açıldığını söylüyorlar ama bakalım göreceğiz yani. Witcher sanki bütün bölümlerde yan görev izliyormuşum gibi gibi. Witcher normalde öyleydi zaten. İki kitap öyle zaten. Full şey üzerinden gidiyordu da. Yani Geralt'ın günlük yaptığı avları falan filan anlatıyordu ama anlamadım niyeyse. Bunda bir yani şeyde çok sığ anlatıyor ya. Dizi aşırı sığ anlatıyor yani. Sıkıcı seviyede sığ anlatıyor. Henry Cavill yakışmış mı? Henry Cavill aslında çok yakışmış mı? Henry Cavill aslında ben en baştan beri çok yakıştıramadım. Hala tam istediğim şey değil. Birazcık zorlama geliyor Henry Cavill'ın ses tonu, görüntüsü birazcık zorlama geliyor ama adamın en azından bu rolü ciddiye aldığını görebiliyorum ben direkt. Yani adamın ciddiye aldığını görebildiğim rolü o beni bayağı bir mutlu etti aslında. Yani gerçekten çalışmış Geralt'ın hareketlerine, hani şeylerine, mimiklerine, böyle ufak tefek yaptığı nüanslar bilmiyorum, bayağı çalışmış adam. Onu hissedebiliyorum. Hareketlerinde izlediğim şeyi tam suratı gözükmediği zaman izlediğim ve konuşmadığı zaman izlediğim şeyin Geralt olduğunu hissedebiliyorum. Ama ne zaman suratı gözüküyor, ne zaman ağzını açsa birazcık böyle şey geliyor bana böyle. Ha, okey. Okey falan dediğim oluyor yani. Do it sahnesi nasıldı? Do it. Kill me. Take your revenge falan filan muhabbeti. Henry Cavill hayranıyım Witcher'ın. Aynen biliyorum ben, biliyorum yani. Witcher izledim biraz zenci elf yap. Evet abi ona ben çok güldüm. Ya böyle şöyle baktım ekrana böyle bir. Zenci elf ne lan diye böyle hani What? Zenci elf ne? Hani yarı elf de bari. Şey falan de yani. Hani zenci bir asker benim elf anneme tecavüz etti de oradan doğdum. Hani Dragonlance'daki Tanis yarım elf vardır ya. O tarz bir şey olsun bari falan dedim. Böyle baka kaldım ekrana. Zenci elf ne abi dedim ya. Hani iyice bokunu çıkardınız artık. Tamam, hiçbirimiz ırkçı değiliz. Hepimiz siyahileri seviyoruz da o ne lan? Hani o ne yani? O kadarına da gerek yok. O kadar da saçmalamayalım yani. What? Zenci elf ne bilmiyorum. Şeyi bakın yani. Dark Elf öyle bir şey değil oğlum. Dark Elf farklı bir şey yani. Biraz ırkçı olmayalım da siyahi ekleyelim de kafası saçma sapan karakter oluşup alttaki mesaj çok büyüğüne çıkıp tüm mesajın olayı bitiriyorlar abi. Zaten yeteri kadar siyahi karakter eklemişler hikayeye. Ya o Sapkowski mi ne yani, kitabın yazarı o adam ırkçı bir adam. Bunu defalarca belirtmiş yani, adamın evreninde hani siyahi biri yoktu biliyorsunuz. Witcher evreninde normalde siyahi birileri yok. Yani evren tamamen beyazlardan oluşuyor. Ve o evrende azınlıkları elfler, cücelerle falan filan anlatıyor adam. Hani azınlıkları, farklı etnik kökenleri bilmem neleri yaptığı metaforları oradan o üzerine yapıyor. Siyahiler kesinlikle yoktu o evrende. Dizi eklemiş, bir dünya siyahi karakter eklemiş. Okeyim de. Hepsine okeyim, tamam mı? Hadi okey, herifin şeyine gittiniz. Hani adamın ırkçılığını eleştirmek için koydunuz siyahi karakter. Okeyim, hiç sıkıntı yok. Koydunuz, tamam. Olabilir. Neden olmasın? Olsun. Tamam, koydunuz, okey. Tamam da siyahi elf ne la? Siyahi elf ne oğlum? Taşak geçer gibi o ne ya? Ses çamaşır makinesinden o bitsin diye bekliyorum. O bitince oyuna gireceğim. R-rated diye her bölümü neredeyse bir sevişme sahneleri koymaları hoş değil. Kitabın da neredeyse her bölümünde bir sevişme var ya. Yani kitabın da neredeyse her bölümünde bir sevişme vardı yani. Orijinal materyalde var sevişme. Hatta kitapta çok daha detaylı anlatılıyordu, öyle söyleyeyim. Yani dizideki bayağı hafif kalmış. Ki dizide çok fazla sevişme sahnesi olduğunu hatırlamıyorum ben. İlk bölümde bir tane vardı, göstermediler bile bir şey zaten. İkinci bölümde ne vardı hatırlamıyorum. Var mıydı? İkinci bölümde hatırlamıyorum bir şey. Üçüncü bölümde vardı galiba. Üçüncü bölümün bir yerine kadar seyrettim, ondan sonra dedim, kapattım yani. Bir cızırtı geliyor. Nereden? Valla o cızırtı yani umarım çamaşır makinesinden geliyordur. Bir bakayım bir saniye. Bir saniyeyle mikrofonu kapatıyorum, test yapacağım. Deneme. Deneme. Evet, kesin. Evet, maalesef çamaşır makinesinden geliyor. O sesi önlemek için birkaç şey yapacağım şimdi. Bir saniye. Önce birkaç kapı falan filan kapatacağım. Size daha az gelmesini sağlamak için çabalıyorum. Ama bu kadar uzun sürmemesi gerekiyordu. Saat 11 oldu. Niye hala bitmedi bu çamaşır makinesi, ben anlamıyorum.
Neyse son 5 dakikası kalmış. Son 5 dakikası kalmış yani. Son 5 dakikası kalmış. Ondan sonra bitiyor zaten. IMDb 9.5. Cidden mi? Bir saniye. Witcher'ın IMDb'si 9.5 mi? Witcher IMDb. O kadar yüksek mi cidden? Kaç kişi oylamış? 9.5. 6000 kişinin oylaması sonucunda 9.5 mi? Nasıl lan? Oğlum bok gibi lan şu an. Benim izlediğim kadarıyla bok gibi yani. İlk iki bölüm çok kötüydü. Üçüncü bölüme de başladım, izledim biraz. O da çok iyi gitmiyordu yani. Bayağı kötüydü. Allah Allah. İlginç. Diyecek bir şeyim yok. Neyse dur bakalım. Devamında düzeliyordur umarım yani. Devamında düzeliyordur umarım yani. Abi sen bence dizi veya film yorumlamayı bırak. Niye bırakayım oğlum? Niye bırakayım yani? Sevdiğim bir şeyi yorumlamaktan, daha doğrusu bir şeyi sevip sevmediğimi yorumlamaktan asla vazgeçmem yani. Fanboyluk böyle bir şey abi. Adamlar oyunların hatırına 10 vermiş bence. Ya da kitapları okumadıkları için mi 10 verdiler onu da anlamıyorum. İyi güzel kitapları okumamıza gerek kalmadı falan moduna mı girdiler onu da merak etmiyor değilim yani. Çünkü yani kitabıyla karşılaştırmak her zaman için çok saçma bir şey de. Bir materyali kitabıyla karşılaştırmak her zaman için saçma artık. Hani kitabı daha iyiydi kanka muhabbeti yapmaya gerek yok. Kitabının daha iyi olduğunu herkes biliyor. Her şeyin kitabının orijinalinden, yani şeyinden, uyarlamasından daha iyi olduğunu herkes bilmekte. Ama gene de insan söyleme zorunlu hissediyor yani. Kitabını okuyor böyle, aha ne güzel bir şeymiş ya falan diyor. Ondan sonra şeyi izleyince hani uyarlamasını izleyince ama kitabı daha güzeldi falan muhabbeti yapıyoruz. Hepimiz yapıyoruz. Ondan kaçarı yok ya, yapmak zorundayız onu. Ama ben yani şöyle söyleyeyim. Kitabı okumamış olsaydım eğer bu dizinin ne anlattığından hiçbir şey anlamazdım. Yani sıfırdan Witcher'la alakalı kitabını hiç okumamış bir insan olarak girseydim hiçbir alt anlamazdım ben diziden. Hiçbir alt anlamazdım yani. Çok kötü anlatıyor olayları. Çok kötü anlatıyor. Çok kopuk ve çok şey anlatıyor şu anda. Bir de zaten hikayeleri anlatış sırasında da çok ciddi bir sıkıntı var. Kronoloji anlamında da bir sıçış var orada. Sadece şey değil. Kronolojik olarak da çok kötü gidiyor dizi. Benim anlamadığım kısım o. Yani insanlar niye bu kadar çok bender bir bitsin. Ben daha 2 bölüm izledim. Bitsin. Daha 6 bölüm daha var. Görüşlerim değişebilir. Acele etmeye gerek yok. Bitsin, ondan sonra bakarız yani. Ondan sonra konuşuruz yani. Şu an acelemiz yok yani. Dostlar, Witcher kitaplarını okuduysan kitaplarıyla oyun arasındaki bağ ne kadar büyük? Oyunları yeni bitirip kitapları alsam bildiğim bir hikaye mi okumuş olurum? Hayır, bildiğim bir hikaye okumuş olmazsın. Bağlantı şu. Witcher'ın toplamda 6 kitabı var diye hatırlıyorum, yanlış hatırlamadıysam. Ya ben 4'ünü okudum da son kitabı daha vardı. İlk kitabı zaten öykü kitapları, kısa kısa hikayelerin, yani kısa kısa öykülerin toplandığı kitaplar ki en güzel kitaplar onlar aslında. Geri kalanlar da roman hikayesi. İşte Geralt'ın Ciri ile ilk tanışması bilmem ne falan filan. Şöyle söyleyeyim. Oyunlar yani Witcher 1 6. kitabın bittiği yerden başlıyor. Yani aslında oyunlar kitabın devamı.
Yani sen aslında oyunları oynayarak baya baya kitaplarla ilgili spoiler yemiş oldun. Pek çoğumuz gibi. Ben de mesela önce oyunları oynadım. Çünkü kitaplarla bağlantısını tam bilmiyordum. Ondan sonra oyunları oynadıktan sonra bir döndüm ki aa dedim, kitap çok daha öncesini anlatıyormuş. Oyun meğerse, yani oyunlar meğerse kitapların kaldığı yerden devam ettiriyormuş hikayeyi.
Hmm.
Yani o yüzden hep keşke şey olsaydı da fırsat olsaydı keşke önce şey yapsaydık. Önce kitapları okusaydık ama çoğumuz bunun seriden haberdar değildik. Yani. Kitaplar, oyunlar, dizi bu arada. En iyi senaryo birinci oyunda ama combat yüzünden underrated kalıyor. Oyun ne yazık ki. Bilmiyorum ben birinci oyunun senaryosu ya genel olarak ben Witcher oyunlarının senaryosuna çok bayılmıyorum. Evreni her ne kadar sevsem de olay örgüsü açısından hiçbir oyunun yani ne Witcher 1'in ne Witcher 2'nin ne Witcher 3'ün hikayesi beni öyle şey yapmadı yani. Kendine bağlamadı aşırı şekilde. Evrenlere bayılıyorum ama hikaye olarak çok bağlanmıyorum yani.
Hmm.
Sence Witcher 1'den başlayayım yoksa atlamam sıkıntı mı olur? Bence Witcher 1'den başla. Hatta bence ya kitaplardan başla. Ben hani bunu gerçekten havalı olmak için, gerçekten ha kitaplarını okudum falan demek için söylemiyorum. Ama cidden ben hani 3 tane Witcher oyunu oynadıktan sonra yıllar sonra kitaplarını okuduğumda pek çok şeyi çok daha iyi anladığımı fark ettim ve çok üzüldüm. Dedim ya keşke hani zamanında İngilizce de olsa okumaya çalışsaydım kitapları. Keşke. Şu an Türkçesi olduğu için okumaya başladım ama hani ya keşke dedim yani zamanında hani İngilizce de olsa okumaya çalışsaydım. Çünkü gerçekten Witcher 1 ve Witcher 2 boyunca ben çok az şey bildiğimi fark ettim yani oynarken. Evrenle alakalı çok az şey bildiğimi fark ettim ve kendimi doğru düzgün kaptıramadım hikayeye. Ama şu an hani şey yaparak o hikayenin arka planını bilerek, kitaplarda okuduğum için arka planını bilerek Witcher 1 hani düşünüyorum tekrar şöyle bir. Çok daha değerli geliyor benim için. Çok daha kıymetli geliyor şu an bana Witcher oyunları. Çünkü kitapların tam bittiği yerden başlıyor hikaye. Gerçekten Witcher 1 hani Witcher kitaplarının, romanlarının bittiği yerden başlıyor. Ondan dolayı. Sapkowski'nin evreni mi, Tolkien'in evrenini mi daha çok seviyorsun? Valla ben Witcher evrenini daha çok seviyorum Lord of the Rings'ten. Biraz daha şey ya. Dark. Yani ondan dolayı. Biraz daha pis, biraz daha böyle şey bir evren. Rahatsız edici falan. Hoşuma gidiyor. Tecavüzlerin, uyuşturucu kaçakçılığının, ensestin ve daha nice pisliğin olduğu bir evren.
Mantıklı.
Ensest hoşuma gidiyor dedi. Ensest hoşum... Oğlum ondan onu anladıysam benim her şeyi seviyor olmam lazım. Eğer o kadar söylediğim şeyin içerisinden. Hani bunu anladıysan eğer o zaman ben hepsini seviyorum. Sübyancılık, ensest, tecavüz öyle mi? Ben bunu hepsini seviyor muyum yani? Hayır, sadece daha pis bir dünya, daha karanlık bir dünya olmasını seviyorum dedim yani. Anlatılan hikayelerin daha ağır olması, daha karanlık olması, daha fazla ihanet bilmem ne içeriği olması. Yani. Bahsettiğin karanlık öğeler Witcher dizisinde devamda olur mu? Yani elbette ki Witcher evreninde var, tabii ki devamında da olacak da. Ha, yani şu anda yok anlamında söylüyorsun. Evet, şu anda çok yok. Doğru. Şu anda çok yok.
Beyaz Şövalye Triss mi Yennefer mı, nedenini de söyler misin diye sormuş. Efendim normalde ben Yennefer'ciydim. Witcher 3'ü oynarken Yennefer'ciydim. Yani Yennefer bana daha çok hitap ediyordu. Yennefer'ın aynı zamanda yani Geralt'ın orijinal aşkı olması durumu var. Malum Triss'in bir yani romantik interest olma kısmı şeyde giriyor daha çok.
Mantıklı.
Oyunlarda giriyor. Kitaplarda yok öyle şeyler. Ben kitabı okumamıştım tabii ki Witcher 1, 2, 3'ü oynadığımda. Ama Yennefer daha çok kişiliği daha çok ilgimi çekiyordu. Yani Triss böyle daha yavru köpek gibi ya. Abi senin yanından ayrılmıyor böyle <laughs> Geralt falan modunda. Yennefer daha böyle şey bir kadındı. Biraz daha sert, biraz daha güçlü bir şeyi vardı. Yani daha böyle ilgimi çekiyordu açıkçası o yüzden. Daha sertti böyle biraz daha hani Geralt'la daha eşit gibi hissettiriyordu. Hani Geralt'la Triss'in ilişkisinde Triss bana aşağıda kalıyor gibi hissettiriyordu. Yennefer ise Geralt'la eşitti, o yüzden birbirine daha çok yakıştıklarını düşünüyordum. Ta ki kitapları okuyana kadar. Kitapları okuduktan sonra ikinci kitaptaki özellikle spesifik bir hikayeyi okuduktan sonra Yennefer'dan o kadar nefret ettim ki yani direkt olarak hani şu an tekrar oynasam Witcher 3'ü Yennefer'ı asla seçmem.
Mantıklı.
Ama Triss de seçmem çok büyük ihtimalle. Triss'i de yakıştıramıyorum çünkü Geralt'a. O yüzden kimseyi seçmem. Yalnız bir yani şeyin Geralt'ın yalnız bir insan olarak ölmesini tercih ederim. Hani kızıyla beraber, Ciri ile beraber yaşasınlar. Baba kız yani. Takılsınlar. Dandelion'ı da alsınlar yanına. Takılsınlar onlar üçlü. Keyiflerine baksınlar yani. Çünkü Yennefer çok toksik, sinir bozucu bir karaktere dönüştü benim için kitapları okuduktan sonra. Ciddi canımı sıktı yani. Witcher serisi niye incelemesi gelmedi? Çünkü yani Witcher 3 çıktığında ben Witcher'la hiç bulaşmamıştım daha. Aylar sonra yaz aylarında Witcher 1, 2 ve 3'ü oynadım. Bitirdiğimde de zaten senenin sonu gelmişti. O saatten sonra incelemenin bir manası yoktu benim için. Ben oyunları hazır sıcakken incelemeyi seven bir insanım. Yani onun haricinde başka şeyler de değerlendirmeyi seviyorum. O yüzden gelmedi. Yani Witcher 3 çıktığında ben henüz Witcher'a çok yabancıydım. Önce oturdum adam gibi 1-2'yi oynadım. 3 sonra 3'e geçtim yani. O da uzadıkça uzadı uzadı uzadı.